Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber yeni kromatik karakter Lou'yu, onun kostümünü ve diğer gelen kostümleri deneyeceğiz. Ve ayrıca ekstra olarak bu kostümlerin yenilme animasyonlarına da bakacağız. Hemen başlayalım. İlk olarak Lou'yu deneyeceğiz. Ama ikinci yıldız gücüyle deneyeceğiz. Biliyorsunuz ki ikinci yıldız gücü henüz oyuna gelmedi. İkinci yıldız gücü hipotermi, rakipleri Lou'nun saldırılarıyla ne kadar donduklarına bağlı olarak dondurma hızlarının %35'i kadarını yitirir. Sizle hemen deneyelim. Bu yıldız gücü şu silahlı robota karşı deneyeceğim. Yani biraz yavaşladı gibi ama robotun üzerine tam etki edemeyebilir. Aksesuarını yetersiz buldum çünkü bir saniyelik koruma sağlıyor, o kadar. Yani belki süreyi biraz daha uzatsalar daha güzel olabilirdi diye düşünüyorum. Şimdi ilk yıldız gücünü de bir göstereyim. Evet, yıldız gücünde ultisini de dondurma özelliği oluyormuş. Hemen deneyelim. Evet, donuyor. Sonra Lou'nun kostümü olan Kral Lou var. Ona da bakalım hemen. Hemen burada bir deneyelim. Gördüğünüz gibi altın bir külah atıyor. Kostüm cidden iyi. Birazdan yenilme animasyonunu da göreceksiniz ama kazanma animasyonunu görmeyeceksiniz. Çünkü zaten kazanma animasyonu o karakter içtiğimizde çıkan şey oluyor. Yani zaten az önce kazanma animasyonunu gördünüz diyebilirim. O yüzden birazdan yenilme animasyonuna direkt geçeceğim. Gördüğünüz gibi ultisinde de farklılıklar var. Yani güzel bir kostüm. Ben çok beğendim. Evet, yenilme animasyonu bu şekilde. Şimdi Brawl Pass'te gelecek ikinci kostüm olan Bellboy Mike'a bakalım. Evet, Bellboy Mike da cidden güzel bir kostüm. Şimdi yenilme animasyonuna bakalım hızlıca. Evet, yenilme animasyonda fazla bir şey yok. Hatta animasyon gördüğünüz gibi bu şekilde donuyor. Ama yine de güzel diyebiliriz. Şimdi ise taşla alacağımız kostümlere geçtik. İlk olarak Choco Piper'la başlayalım. Atışında fazla bir şey yani yok. Hatta neredeyse hiçbir şey yok. Sadece görünümünde ve ultisinde var diyebiliyorum. Hemen ultisinde bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi şemsiyesi. Ama yani başka bir şey yok. Yani ultisindeki bombalar bile aynı. Şimdi ise bunun yenilme animasyonunu görelim. Evet, yenilme animasyonu bu şekilde.
Evet, fena değil. Yani güzel, animasyonlarını beğendim. Sonraki kostüme geçelim. Evet, sırada benim en beğendiğim kostüm var. Cidden güzel. Yani animasyonlarını bile beğendim. Gördüğünüz gibi kalp atıyor. Ve şöyle kalp simgesi de çıkıyor. Ultisi kullandığınızda go go yazısı falan çıkıyor işte. Yani gayet güzel. Şimdi de yenilme animasyonuna bakalım. Evet, yenilme animasyonu bu şekilde. Sonra Nani'nin kostümü var. Hemen ona da bir bakalım. Attığı şey çok değişik ya. Yani Nani'nin normal atışı değil bu. Değişik olduğuna cidden eminim. Evet. Bunu da beğendim ama dediğim gibi en çok Max'i beğendim. Hadi bunun da yenilme animasyonunu görelim hemen. Evet, bu da yenilme animasyonuydu. Gösterebileceğim başka bir şey kalmadı. Yeni savaşçıyı, yeni savaşçının ikinci aksesuarını, Brawl Pass'te gelecek kostümleri, diğer kostümleri ve yenilme animasyonlarını gösterdim bu videoda size. Onun dışında biliyorsunuz ki yeni gelen özellikler falan da var tabii ki. Yeni harita falan. Siz zaten bakmışsınız, bakmayanlar da zaten kendileri kolaylıkla bakabilir. Onun dışında sizden bir isteğim daha var. Bu kanala da abone olursanız sevinirim. ÖZBOZKURT ve SPARTA kanalı cidden videoları var. Onlara da destek verirseniz çok sevinirim. Onun dışında başka size diyebileceğim bir şey yok. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.